Merhaba Şahin ailesi. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oynayalım arkadaşlar. Ve yapıyordum. Video kapanmış arkadaşlar. Zaman etmeyelim. Bada yapacağım. Dünya oluştur. Evet arkadaşlar. Bir tane sunucuya girelim mi? Bakalım sunucu açık mı? Uçurum açtı. Evet, uçurumda açabiliriz. Aa, karakterim yapayım ben. Uçurumda açalım arkadaşlar ben. Şimdi yatıcım yapalım. Arkadaşlar bir daha şunu yapalım mı ya? Ay zorlu olsun mu ya? Çok kör olsun. Zorlu olsun. Ölünce gidiyor. Çokların arkadaşlarını, arkadaşlarımızın arkadaşları, arkadaşı ekle oyuncular diyelim. Üyeler, üye. Bunu yapalım, bunu biz hile. Bizim yerimiz yok, hile yapmıyoruz. Geç oyunu oluşturuyoruz. Mod biter. Arkadaşlar ölürse mod bitiyor. Yaptım bundan. Ölmeyecek. Ölürse mod bitiyor. Bir tane ev yaparız. Bunda da şey yok ki, hep odun toplayacağız. Zombiler gelecek ya. Biz de şey yaparız. Mod var bir tane. Sabah kızım, sabah yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun, bu modun tamamı gelmek isterseniz 100.000 like atacaksın. 100.000 diye attım kafadan da 100 like atın arkadaşlar. 100.000 atamazsınız da 100 like atın. Başlayalım arkadaşlar oyuna. Kovalarını iri dur çoğunu kalmak için bir top. Ha arkadaşlar ben de bunu bilmiyorum ha. Nasıl yazılır, nasıl şeyden göstereceğim arkadaşlar size. Bir şey çağrını ben bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hayvanlar iyi tavar mısın? Hayvanlar Allah. Hayvanlarla deniz kapılar.
Biz hayatta kalma arkadaşlar, bu çok zor. Bak hiç ölmeyeceğiz. Dikkat edeceğiz. Ölürsek video biter. Bitmez tabii, ne bitecek video. Bitirmem videoyu. Çok zor ya. Bunu da ya. Bunu yapması çok zor. Bu iki partını yaparız arkadaşlar. İkinci bölümü yaparız. Ev yaparız. Bölümü de bitiririz. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bundan ayarlayacağım. Bir şey bakacağım. Bak söyleyeceğim. Yok, dünyaya değiştiremiyoruz değil mi? Kim geliyor? Bak ölmeyelim. Zombi gelirse. Birisi gelirse ölürüz. Kim geliyor? Bu ne? Ben onu birisi gördüm. Yok ya, adam burada ne yapsın be ya? Ben sunucu olmuyorum ki adam neresin bu sunucu adamı? Ya ben bu bakmak istemiyorum. Böyle yapmayı istiyorum. Yapalım.
Acaba hangi kıyafetlerimi hazırlasam acaba?
Nisa video yapıyorum, çıkar mısın?
Ya ama abi ben de kıyafet. Okul kıyafetlerim erkenden olsun.
Bir tane bir şey yok mu böyle? Biler bile yapalım.
Allah'ım ya. Çok salaklar. Gitmişler odaya koymuşlar. Bakalım.
Yaptı arkadaşlar. Çok zormuş lan bunun yapımını da. Bunu yapalım bir tane. Bir tane de bunu kapatalım. Yapacağız daha. Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Burada ölmek istemem ben bunu.
Bakalım da bağlanıyor.
Nasıl oluyor lan bu? Balta yapmayı istiyorum. Balta nasıl oluyor? Balta yapmayı bilmiyorum.
Ben
Balta böyle mi? Balta nasıl oluyor ya?
Anne bana
Balta böyle mi oluyordu? Arkadaşlar balta nasıl oluyor? Bilmiyorum da ben. Şöyle. Bir de şöyle diye bir de bu mu var? Böyle. Böyle. Allah Allah. Heh. Nasılmış balta? Şey. Yaparsa şey. Peki. Heh, baltayı böyle yapıyormuşuz. Öğrendim. Arkadaşlar azıcık da oynayalım ya. Bilmiyorum daha ben de kaç ay şey oynamıyorum. Minecraft unuttum. Bizim 24 tane ağaca yazdım. Arkadaşlar bu videoyu 11 dakika yaparız. Bu videoda ev yapamayız arkadaşlar. Bu videoda nasıl ev yapalım? Ölü bitmiş olur, biri biter. Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Doğru sana doğru da bağlayacağım ben. Ölmeyeceğiz. 11 dakika yapalım arkadaşlar. Bütün şeyleri yaparız. Azıcık büyük yapmayız. Arkadaşlar gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Benim oynamak isteyenler gelebilir, benden oynamak isteyenler. Toplayalım bunları. Bunu topladık ya. Videoyu kapatalım ben şimdi. Yapma, 24 tane yapalım arkadaşlar. Videoyu kapatırız. Bu bitti. Bir geçti arkadaşlar. Ben bir tane bir şey biliyorum. Zıplımda yine yine ben yine öldüm. Yapamıyorum. Zıpla zıpla zıpla.
Çok zor ya. Nasıl yapıyorlar ya?
Yürü.
Hızlı vuruyormuşuz. Bilmiyordum. Bak böyle Ayşe olsun. Meyla gelmişsin, beni öldürürsün. Gelemem böyle bir şey. Sabah alalım da. Burada sabah yok değil mi? Biyom var. Bütün hepsini şey yapmış arkadaşlar. Ne yapalım? Bir bölüm yapalım mı?
Öyle yap.
Burada bir şey de yapmıyoruz. Yatak yapalım arkadaşlar. Doğru uyuruz. Koyun ayamaya gidelim mi? Akşam da olur. Doğru, koyun aramaya. Koyun koyun koyun.
Altına
Koyun neden çıkar ya?
Altına kaç?
Ya bir koyun çıksın ya. Bir koyun ya. Yatak yapalım. Bir koyun çıkmaz mı ya?
Ben de bunu bir deneyelim ya.
Ya bir koyun lan. Bir koyun be. Aa, bir koyun çıkmıyor. Me me ya. Yumurta yazarsa çıkıyor mu? Yok. O zaman ben yumurta. Hayır çıkmıyor. Arayacağız. Koyun mu arayacağız biz şimdi be ya? Ya şimdi akşam da olacak. İnek bulduk. Bir de koyun mu arayacağız ya? Ya bir koyun yok ki ya. Bakayım inek bu. Lan hep de inek var ha. Ya bana beni koyununa getir ya. Koyuna ya. Ay. Akşam da oluyor. Yedik biz nanı ya. Biz nanı yedik. Biz nanı yedik.
En iyisi ben kapıyı kapat. Ay anne.
Allah kahretsin ya. Zombiler geldi. Ölemem, ölmem, ölemem, ölmem ben. Video biter ölürsem. Bak koyun koyun koyun. Allah kahretsin. Oo! Ölürüm lan. Kahretsin ya. Bak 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 bak. Ay. Arkadaşlar bunu arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Burada kapatayım arkadaşlar ben. Ben burada kapatayım. Neden burada kapatayım ben? Zombiler var. Burada kapatacağım, bekleyin. Arkadaşlar buradan devam ederiz. Arkadaşlar buradan devam ederiz, tamam mı? Buradan devam ederiz arkadaşlar. Çok bir şeyler yaparız. Buraya yapalım bir tane. Arkadaşlar buradan devam ederiz arkadaşlar. Bay bay. Dur ya. Şey çekecektim ben de. Çekeyim böyle. Tamam. Aldım. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Size iyi günler, iyi izlemeler. Bye.